Bütün gün senin adını sayıklayıp duruyor. Ichcha, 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 Ichcha. Senin adını duydukça aklımı kaçırıyorum.
Hayır. Veer böyle bir şey yapmış olamaz.
Öyle mi? Peki Veer başka neleri yapamaz? Bana da öğret çünkü onu doldurup üstüme salan sensin.
Yok olur giderim.
Niye bu kadar üzgünsün sen?
Kendim gibi insanlar için üzgünüm.
Senin gibi insanların da bir ailesi var ama.
Doğru. Var. Evdeyken kapılarını kapatıyorlar ama. Beni aynı yaşlı ve hasta köpek gibi görüyorlar. Gözleri doluyor. Ve ağlamaklı oluyorlar ve ağlıyorlar.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.